Continental Business Cup'ta az önce geride bıraktığımız Pep Çetaş mücadelesinin ardından yanımda Pep'in oyuncusu Barış Ceylan var. Hoş geldiniz Barış Bey. Nasıldı maç?
Bu maçı kazanmak zorundaydık gruptan çıkmak için. O yüzden eksiklerimize rağmen, kırmızı kart cezalarımıza rağmen bir kişi yedeğimiz vardı ve bu şekilde biraz zorlandık açıkçası. 1-1 iken 2-1 öne geçmek için çok bastırdık ama olmadı. Golümüzü de yiyince 2-1, daha sonra da 3. gol de geldi. Daha da açıldıkça biz. Olsun, bu turnuvada bulunmak bizim için güzel oluyor. Biz geçen sefer de katılmıştık yine. Eğlendik yani. Önemli olan burada olmak diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de kenarda sizi izlemekten keyif aldık sezon boyunca. Bir sonraki sezonda yeniden sizi aramızda görmek dileğiyle diyorum o halde.
Biz de bunu diliyoruz. O zaman size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. İzninizle sizi uğurluyorum. Ayağınıza sağlık yeniden. Continental Business Cup'ta 5. haftada günün 4. karşılaşması Borsa İstanbul ve Kaptan Grup mücadelesiyle ekranlarınızda olmaya devam edeceğiz.